Evlerin duvarlarını, bu bahçelerini vururdu yahu. Evet. Piraj evlerinin bahçelerine girerdi su. Orada da vardı gör. E şimdi bunlar mı kaldı? Kalmadı yok. Gitti nereye gitti? Çekildi gitti. Bizim burada çayır dediğimiz bir kovalık vardı. Ee, kovalıkta hayvan otadırken gizmesiz çayıra giremez ama şimdi ayağına çamur bulaşmaz, su bulaşmaz. Göl uzaklaştı. Göl, göl uzaklaşıyor, biz uzaklaşıyoruz. Yani göle bir küskünlük gibi bir şey, garaziler gibi bir şey oldu yani.